Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Yeni nesil yüzde problemleriyle birlikteyiz. Evet, dokuzuncu soruda diyor ki kampanya iki ürün arasına pahalı üründe yüzde otuz indirim veya ucuz üründe yüzde yetmiş indirim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bir mağazada bir kazağın etiket fiyatı yetmiş T L, bir montun etiket fiyatı yüz seksen T L'dir. Bu mağazadan Ahmet ve Serel birer kazak ve mont satın almıştır. Ahmet kampanyadaki pahalı üründe yüzde otuz indirim seçeneğini, Serel ise ucuz üründe yüzde yetmiş indirim seçeneğini seçmiştir. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Şimdi pahalı ürün yüz seksen T L'lik ürün değil mi? Ahmet'in seçtiği kampanyayla başlayalım. A diyelim. Pahalı üründe yüzde otuz indirim. Pahalı ürün yüz seksenin yüzde otuzu. Hemen nasıl buluyoruz? yüz seksen çarpı otuz bölü yüz ya da yüzde otuzu indirdik. Ne olacak? yetmiş bölü yüz olacak. yüzde yetmişini ödeyecek değil mi? yüzde otuzu düşünce yüzde yetmişini ödemiş olacak. Sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. on sekiz çarpı yediden altının altısı beş elde, yedi, beş daha on iki. Evet, yüz yirmi altı T L e, bu ürün için ödemiş olacak. yüzde yetmişini ödeyerek, yüzde otuz indirimle. Ee, Serel ise ucuz üründe yüzde yetmiş indirim seçeneğini seçmiştir. Şimdi yüz yirmi altı e, ne yaptı? Mont için ödedi. Kazak için bir indirim almadı. Artı yetmiş. Yani indirimsiz hali. Ahmet'in indirimsiz kazak ve indirimli mont fiyatıyla birlikte yüz doksan altı T L ödemesi gerekecek. Şimdi gelelim Serel'e. Serel e, yüzde ucuz üründe yüzde yetmiş indirim. yüzde yetmiş indirim ne demek? yüzde otuzunu ödeyecek demek. Ucuz ürün yetmiş T L. yetmiş T L'nin yüzde otuzunu ödeyecek. Bu da ne yapıyor? Sıfırlar yine gitti. Kazak için yedi kere üçten yirmi bir T L ödemiş olacak. Ama mont için fiyatın tamamını ödeyecek. O da yüz seksen oluyor. Buradan da gelen sonucumuz iki yüz bir T L. Evet, kim fazla ödedi? Serel fazla ödedi. Ne kadar fazla ödedi? yüz doksan altı iki yüz bir arasında ne fark var? beş fark var. beş T L Serel daha fazla ödemiş oldu. Bu sorumuz da bu şekilde olacaktı. Hangi şıkta doğru diyor? Serel Ahmet'ten beş T L fazla ödeme yapmıştır diyeceğiz. Evet, diğer soruda şöyle silelim.
Diğer sorumuzda diyor ki kenar uzunlukları A ve B birim olan dikdörtgen alanı A çarpı B birim karedir. Yani on altı ile on ise kenarlar, alan ne oluyor? yüz altmış oluyor çarpımlar. Çevre ne oluyor? on altı. Karşısı on altı, otuz iki. Burası on, burası on, kırk iki, elli iki oluyor mesela. Yukarıda verilen dikdörtgenin kısa kenarı yüzde yirmi azaltılıp yüzde yirmi azaltmak ne demek? yüzde seksenini yapmak demek aslında. onun yüzde sekseni ne? onun yüzde sekseni seksen bölü yüzü ya da direkt onun yüzde sekseni sekizdir de diyebilirsiniz. sekiz. Tamam. sekiz olsa uzun kenarı yüzde yirmi beş arttırılsa diyor. O da yüzde yüz yirmi beşini alıyoruz. on altının yüzde yüz iken yirmi beş artarsa ne olur? yüz yirmi beş olur. yüz yirmi beş bölü yüzden dörde böldüm yirmi beş, dörde böldüm dört, yirmi beşe böldüm bir, yirmi beşe böldüm beş. beş kere dörtten de yirmi geldi. Burası da yirmi olmuş oldu. Dikdörtgen alanı nasıl değişir? yirmi çarpı sekizden yine yüz altmış olacak değil mi alan? yüz altmış ise dikdörtgen alanı değişmez diyeceğiz. onuncu soruda yüzde on dört indirimle dört nokta üç T L'ye satılan kalem. yüzde on dördü düşünce ne olur? Aslında yüzde seksen altısı olur. yüzde seksen altısı dört virgül üçmüş. yüzde otuz karla satılsaydı, yani yüzde yüz otuzu olsaydı kaç olurdu diyor. İçler dışlar çarpımı yapacağız. Burada seksen altı x, seksen altı x eşittir yüz otuz çarpı dört virgül üç. seksen altıyı da bunun altına paydaya atarım. Şuradan gitti. Şimdi seksen altı dört virgül üç. Bak bunu kırk üç gibi düşünsen ne olur? Bunu bir virgül sağa kaydırıp şu sıfırı yok edebilirim. Değil mi? Çünkü bunu on ile çarpsam kırk üç, bunu ona bölsem on üç. Bunu ona böldüm, bunu da on ile çarpmış oldum. Virgülü yok ettim. Virgül buraya kaydı. kırk üç, seksen altı, iki katı değil mi? bir, iki defa var. kırk üç bölü seksen altı, bire iki. on üç çarpı bir, on üç bölü iki ne yapar? altı buçuk yapar. Bizim doğru cevabımız buradan altı buçuk T L olacak. Sayılarla ne kadar çok işlem yaparsanız arkadaşlarım böyle aramız sayılarla iyi olacak ve işlemleri daha hızlı, daha kolay şekilde, daha pratik şekilde çözebileceğiz. Evet. Diğer soruda ne diyor? Toprak iki yüz on altı T L aldığı bir ürünü alışverişini fişinde on altı T L K D V ödediğini görüyor. K D V oranı yüzde kaçtır diyor. iki yüz on altı ürünün yüzde yüzü.
Ama e, yüz, ne kadarı? Yani on altı. yüzde yüzü iki yüz on altı ise, hatta şöyle diyeyim, yüzü iki yüz on altı ise on altı T L olan on altıyı nereye yazacağım? Tabii ki iki yüz on altının altına yazacağım. Aynı cinsten olanlar alt altaydı değil mi? yüzü iki yüz on altı ise x on altıdır diyeceğim. X'in ne olduğunu oran olarak bulmuş olacağım. iki yüz on altı x yüz çarpı on altı ise x eşittir yüz çarpı on altı bölü iki yüz on altı. Evet. ikiye böldüm yüz sekiz, ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm elli dört, ikiye böldüm yirmi yedi, ikiye böldüm iki. Evet, burada iki yüz bölü yirmi yedi gelecek ama bir sonuca ulaştırmayacak bizi. Ee, buradaki şimdi aslında aslında bizim ürünümüz burada bir hata olmuş. iki yüz on altı değil iki yüz T L idi. Neden iki yüz T L idi? yüzde yüzü iki yüz T L. Çünkü iki yüz on altı T L'ye almış. on altı T L'si K D V ise yani aslında ürünün vergisiz fiyatı iki yüz T L değil mi? on altıyı düştüğümde iki yüz. Yani yüzde yüzü iki yüz. E bunun on altı T L'si K D V ise yüzde kaçı K D V olmuş oluyor? Bakın iki katına çıkmış. Bu da o zaman sekiz olacak. X de iki katına çıkması için sekizden on altıya çıkar. Yani yüzde sekizi K D V oranı yüzde sekiz olacak. Tamam. Yani bu ürün aslında iki yüz T L'ymiş. iki yüz on altı T L'ye almış. Neden? on altı T L K D V ödemiş. yüzde yüzü iki yüz T L. K D V tutarı ne? on altı T L. yüzde sekizi yapıyor o da. Bu soru da bu şekilde olacaktı. Ee, devamında eğer beğenip abone olursanız arkadaşlar bu tarz videoları da beğendiğiniz yorumlarınızda belirtirseniz bu şekilde devam ederiz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.